Bizim tekfirle ilgili literatürümüzde elfaz-ı küfür diye listeler vardır. Hangi sözleri söylemek sahibini kafir yapar? Bu listeleri burada detaylı olarak okumayacağım. Çünkü bir hayli uzun ve üzerinde ayrıca durmak lazım. Dini herhangi bir meseleyi bir kimse alaya alıyorsa, Kur'an'la, sünnetle, Kabe'yle, namazla, oruçla, dinin sabit herhangi bir hakikatiyle dalga geçiyorsa o kimse kafir olur. Tıpkı dinin kesin sabit herhangi bir hakikatini inkar eden kimse gibi. Demek ki sadece inkarcı kafir olmuyor. Bir kimsenin imanı var, namaz kılıyor, oruç tutuyor, ibadetleri tamam ama İslami bir hakikatle dalga geçti. Allah korusun kafir olur. Peygamberlerden herhangi birine hürmetsizlik etti, kafir olur. Cenab-ı Hakk'a, onun meleklerine hürmetsizlik etti, kafir olur. Bu elfaz-ı küfür listelerinin çok iyi okunması lazım. Zannederim internette bu listelerden Türkçe'ye tercüme edilmiş olarak internette bulabilirsiniz. Aliyyül-Kari merhumun El FIKH-I EKBER Şerhi'nin Türkçe tercümesi var. Onun da sonunda böyle bir liste var. İsteyenler ona da bakabilir. O kitabı eğer kütüphanenizde yoksa alın mutlaka, dikkatle okuyun, inceleyin. Bir başucu kitabınız olsun. Onun sonunda bu meselelere dair bir özel bölüm var. Oradan da meseleyi okuyabilirsiniz.